Uh, I'm Alain Watkin. I'm uh, working for the Digital Coding Tracking and Coding Association.
Evet, şimdi bizim kuruluşumuz özellikle bir kod geliştiren bir kuruluştur.
It's an association formed uh, currently of the four uh, largest international tobacco manufacturers, namely British American Tobacco, Japan Tobacco, Imperial Tobacco, and Philip Morris International.
Bu dernek aslında dört tane farklı tütün sektöründeki şirketin katılımıyla kuruldu. Bir tanesi British American Tobacco, bir tanesi Japanese Tobacco, bir tanesi Imperial, bir tanesi de Philip Morris. Dört tane en büyük üreticinin kurduğu bir dernek. Derneğin amacı e, sahte ürünlerle ve sahtecilikle etkili bir şekilde mücadele eden çözümler üretmek.
And uh, we have uh, created this association in order to promote uh, international standards in the fight against uh, illicit trade, and in order also to develop efficient solutions to fight this growing illicit device with a specific tool, uh, including up to the consumer.
Bizim ürünümüzün adı Codentify. Şu anda dünyada elliden fazla ülkede uygulanmakta zaten ve uygulandığı ülke sayısı her yıl gelişmekte, artmakta. Evet, bu ürünün güzelliği aslında polisin veya gümrük yetkililerinin asla özel, çok pahalı bir cihaza ihtiyaç duymamaları.
Consumer can be involved in the fight against illicit trade, and of nowadays, considering the incredible size of the issue, illicit trade, the more people we involve, the better we can respond to it.
Çünkü sadece bir avuç insan bu tür pahalı cihazları kullanılabilir, kullanabiliyor. Çok spesifik bir teknolojiye ihtiyaç duymadan son kullanıcıya, tüketiciye kadar gidebilen bir ürün bu. Özellikle bu sorunun boyutunu düşünecek olursanız bu çok önemli.
So of course we need to go beyond the involvement of just law enforcement and we need to involve a larger number of the population, consumers.
Sadece yasa yapıcıların, e, polisin bu tür ürünleri kullanması değil, herkesin kullanması bizim için önemli oluyor. O yüzden de teknolojinin herkese yaygın olması önemli.
As you can see here, uh, it's not only for tobacco industry because the illicit trade issues uh, affect uh, many kinds of industries, so it could be used on liquors, on medicine, and basically as this is a, a fully digital electronic solution, it can basically be used on any kind of products.
Başka sektörlerde de kullanılabilir. Şu anda tütünden bahsettik ama e, yasa dışı kaçakçılığın olduğu her sektörde, likör, içecek sektörü, ilaç, tıp sektörü e, tamamen dijital ve elektronik olduğu için hızlı hareket eden tüketici ürünlerinin hepsinde kullanılabilir.
Basically, form of illicit trade that Codentify enables to track is uh, uh, smuggling, contraband.
E, üç farklı türden kaçakçılığın ve yolsuzluğun engellenmesinde katkıda oluyor. Bir tanesi sahte ürün üretimi.
So illicit import of usually of genuine products into, into a country.
E, bu marka sahibinin izni olmadan üretim anlamına geliyor.
And the third form of illicit trade uh, is tax or fiscal evasion.
İkincisi yasal bir ürünün yasa dışı yollarla bir ülkeye ithal edilmesi, bunu da engelleyebiliyor.
So in Turkey, you can see that the map, uh, Turkey is, is partially covered.
Üçüncüsü de vergi kaçakçılığı. Evet, şu anda belli bir ölçüde kullanılıyor ama isteğe bağlı bir ölçüde kullanılıyor.
Uh, we are using, I mean, the industry is using uh, this technology, this solution in Turkey on a voluntary basis for tracking and tracing.
İdeal olan bunun zorunlu hale getirilmesi. Zorunlu hale gelmesi için de devlet ve özel sektörün beraber çalışması lazım. Zorunlu hale geldiğinde yerel olsun, yabancı olsun, küçük büyük bütün üreticilerin bunu kullanması söz konusu olacak.
Uh, but ideally, for the solution to be more efficient, it should be mandated.